Dikkat! Bu bir yanıltıcı reklamdır.
Sizin koyununuz Avrupa'nın koyunundan farklı mı bakıyor? Yediğiniz pekmez, gittiğiniz Antep mi? Duvarda resminiz, alemde size isminiz olsun mu istiyorsunuz? İşte hayatınızı değiştirecek bir öneri. Nihat Doğan Felsefe Okulları. Nihat Doğan felsefesine bir şekilde face to face yapılan derslerle silkinecek, kendinize geleceksiniz. Artık kimse sesinizi kesemeyecek. Çünkü sesiniz kestikçe daha gür çıkacak. İşte modern çağın filozofu Nihat Doğan hocamızın derslerinden bazı örnekler.
O face to face diyorum ya. Allah'ımın üstüne yemin ederim ki senin ruhun benim ruhumun önünde diz çöker tövbe ister. Benim yediğim pekmez, gittiğim Antep, duvarda resmim, alemde ismim var arkadaşlar. Herkes
Emin olun, bu okuldan mezun olduğunuzda Sokrates ve Platon'un ruhları sizin ruhunuz önünde diz çöküp tövbe isteyecek. Hegel'i boş verin, Habermas'ı bir kenara bırakın. Biz size Frankfurt okulundan bile daha fazlasını vaat ediyoruz. Unutmayın, aydın olmayan millet ekinsiz toprak gibidir.
Nihat Doğan Felsefe Okulları. Saygıda sıfır hatayla oynar.
Bizler yanlış bir cümle kullanmayız. Bizler bu memleketin aşığıyız. Bizler bu memleketin kölesiyiz. Kendimizi köle adletmişiz.